Güzel dilekler, güzel yüreklerden çıkar. Yürek dönüş biletinin olmadığı bir duraktır. Gidersen dönemezsin. Onun için hayatta en çok değer verdiğin iki şey güven ve saygı olsun. Unutulmak istemeyen kişi kalıcı çizgiler oluşturmalıdır. Geçici hevesler değil. Bu kalıcı çizgiler de ancak saygı ve güvenle oluşturulabilir. Bu oluşturdukların sadece bedene değil, hücrelere de sirayet etmiş olur ve hücrelere sirayet etmiş olanları hiçbir dirayet yerinden sökemez. Günlerin güzel ise dünlerin hatrınadır, unutma. Dünleri güzel yapan ise sadece güzellikleri paylaşan, yaşayan ve onu hayatına rehber etmiş güzel yüreklilerdir. Güzel dilekler de güzel yüreklilerden çıkar. Toplum olarak güzellikleri yavaş yavaş kaybetmeye başladık. Farkındayım. Artık insanlar birbirine güvenmiyor, sevgi, saygı göstermiyor ve hakkına razı olmuyor. Bencillik almış başını gidiyor. Sana ne iğrenç cümlesiyle kendilerini yalnızlığa iten insanlar, toplum içine çıkınca ne yapacaklarını ve nasıl davranacaklarını bilemeyen sudan çıkmış balık gibi davranıyorlar. Kendileri toplumun kurallarına uyması gerekenler inadına herkese kendi kurallarını dayatıyorlar. Haksız mıyım? Bütünde güzelliği ön plana çıkarması gerekenler ayrıntılardaki kirliliğin altında eziliyorlar. Başarı ayrıntılarda gizlidir sözüyle ayrıntılara takılı kalmak algısını karıştırıyorlar. Akrabalık ilişkileri neredeyse sadece al gülüm, ver gülüm haline dönmüş durumda. Misafirlikler yavaş yavaş unutulmaya başlandı. Eskiye özlem duygusu beyinlerimizi ve bedenlerimizi kuşatmış halde. Aynı binada, aynı asansörde karşılaşan insanlar birbirlerine selam vermez duruma geldi. Benden uzak olsun, isterse Mısır'a sultan olsun diye düşünüyorlar. Ancak Mısır'a sultan olunca da bu kez kıskançlıktan, hasetten kendilerini yiyip bitiriyorlar. Vefasızlığın envai çeşidini yapıyor, insanları menfaatlerimize göre kullanıyor, sonra da bir çırpıda silip atıyoruz. En ufak bir sarsıntıda evliliklerimizi bitirme kararı alıyor, sürekli sevgili değiştiriyor ve o kadar hızlı karar veriyoruz ki daha sonra hep aynı ben nerede yanlış yaptım türküsünü söylüyoruz.
Sanal alemde yalancıktan güzel, iyi veya ibret alınacak ne varsa gırla paylaşıyor, beğeniyor ve yorum yazıyor. Gerçek hayatta ise iletişim kurmak adına ağzımızı bile açmıyoruz. Bilgisayarın başında saatlerce çene patlatıyor, yanı başımızda bizden ilgi bekleyene selam bile vermiyoruz. Çocuklarımızı bizim yerimize bilgisayar, cep telefonu ve internet yetiştiriyor, anlamıyoruz. En iyi bakıcıları çocuklarımıza alıyor, sonra da sorumluluklarımızın bittiğini düşünüyoruz. Yüreklerimiz kirlendi. Sevdiğimiz kadının sadece bedeniyle ilgileniyor, beynini hiç hesaba katmıyoruz. Kendimize eş, kendimize kadın, kendimize güzellik kraliçesi arıyor, ancak çocuğumuza nasıl bir baba, nasıl bir anne olur diye düşünmüyoruz. Yüreklerimiz kirlendi. Çok konuşuyor, az okuyor ve çok çabuk tüketiyoruz. Aslında tükeniyoruz. Yarın bütün servetimizi harcayarak geri getiremeyeceklerimizi bugün kendi ellerimizde ve hiçbir baskı olmadan tarumar ediyoruz. Hasılı yüreklerimiz kirlendiği için dileklerimiz zehir saçmaya başladı. Aslında doğayı kirleten dağ gibi biriken çer çöpler değil, bizim kirli düşüncelerimiz ve fikirlerimiz. Başımıza ne geliyorsa kendimiz yüzünden geliyor, fakat biz sürekli başkalarını suçlamaya devam ediyoruz. Hep hatayı başkalarında görüyor, dönüp de kendimize bakmıyoruz. Ömür sermayesi yavaş yavaş eriyip giderken bu dünyada ne işimiz vardı diye düşünüp duruyoruz. Oysa bu dünya ötelerden çiçekler dermek için ektiğimiz, ekmekle kalmayıp baktığımız tarlalardan oluşuyor sadece. Bunun en birinci şartını da hep unutuyoruz. Ama sen şunu asla unutma. Güzel dilekler, güzel yüreklerden çıkar. Her şey çok karmaşıklaştı değil mi? Farkındayım. O yüzden şimdi şu söylediklerimi bir yere mutlaka not et ve sık sık hatırına getir. Doğal ol. Basit düşün. Aradan resmiyeti, soğukluğu kaldır. Asla beklentilerin gerçekleşecek diye bekleme. İnsanlar sana gülecektir. Ama sen daima gülümse. Kesinlikle kazanan sen olursun. Çünkü tebessüm sadakadır. Çünkü tebessüm yüreğin miracıdır. Tebessüm karşıya benden yana emin olabilirsiniz mesajını vermektir. Oysa insanlar bu basit hareketi bile ne kadar da ihmal ediyorlar.
Dostların sana ihanet edecektir. Sen onları yine de affet. Seni tekrar bulacaklardır. Affetmek ve unutmak iyi insanların intikamıdır diye bir söz var bilirsin. Ama sen intikam için değil, iyilik tarafında olmak için affet. Affet çünkü hatasız dost arayan dostsuz kalır. Affet çünkü affeden insanlar hayatın gerçek manasını kavramış insanlardır. Ailen, çocukların ve hatta en çok sevdiklerin bile yeri ve zamanı gelince seni terk edeceklerdir. Sen yine de dimdik ayakta durmayı bil. Bir gün hatalarını anlayıp geri geleceklerdir. Hayatlarımız öyle değersizleşti ki en çok yakınımızda duranlar en uzaktan hatır soranlar olmaya başladı. Gerek hayat şartları, gerek önlenemeyen ihtiraslar, bencillik ve gerekse ben kendime yeterim duygusu işgal etti yüreklerimizi. Olsun. Sen elinden geleni yap ve tevekkülle bekle. Onlar bir gün seni kesinlikle anlayacaklardır. Zaman zaman ekonomik zorluklar çekeceksin. Aldırma, düzelecektir. Çünkü hayatın içinde inişler de çıkışlar da olacaktır. Sen helal yoldan kazanmaya ve bu uğurda var gücünle çalışmaya devam et. Unutma, Yüce Allah ilmi dileyene zenginliği dilediğime veririm diyor. O yüzden sen neden bu böyle diye sorgulamak yerine hakkımda hayırlısı buymuş diyerek yaptığın hangi iş olursa olsun en güzelini yapmaya devam et. En sonunda yüzün ve alnın ak bir şekilde huzura çıkarılanlardan olacaksın. Cennet ahalisinin çoğu yoksullardan oluşmaktadır. Bunu da böyle bilesin. İşlerin yolunda gitmeyecek. Beklentilerin gerçekleşmeyecek ve hayallerin çıkmayacaktır. Vazgeçme, mutlaka düzelecektir. Çünkü kaybedenler listesindeki neden kaybettiği hanesinde birçok insan için vazgeçtiğinden yazmaktadır. Sen asla ama asla vazgeçme, olur mu? Sevmeyi bıraktığın gün mutsuz, mücadeleyi bıraktığın gün güçsüz, hayalleri bıraktığın gün çıplak, çalışmayı bıraktığın gün bitmiş olacaksın. İşte bu yüzden hayat insana iki şey öğretir. Son ana kadar denemekten ve son düzlüğe kadar direnmekten asla vazgeçme. Sağlığın bozulacak, bedenin iflas etmeye başlayacak. Olsun, derin bir nefes al ve hala hayattayım diye şükret. Evet, çok şükret. Daha fazla kan ve gözyaşının olduğu bir yerde yaşıyor olabilirdin.
Şükret ki ömür boyu yatağa bağlı yaşayan birisi de olabilirdin. Şükret ki herhangi bir uzvun olmadan yaratılmış ya da sonradan engelli olmuş olabilirdin. O yüzden dert etme yaşlanmayı ve sabırla karşıla ihtiyarlık duygusunu. Dedim ya, hayat çok karmaşıklaştı. En sade ve en doğal olan neyse sen orada ol. Unutma ki gelirken bir isteğin var mı diye sormadılar, giderken de nereye gitmek istersin diye sormayacaklar. İşte onun için hayat defterini hep güzelliklerle doldur. Kimse talip olmasa bile sen elinde iyilik ve doğruluk meşalesiyle dolaşmaya devam et. Kainatı aydınlatamazsın belki ama karanlığa küfredeceğine bir mum yak diyenlerin safında olursun. Varsın sana affettiğin için korkak, varsın hakkını aramadığın için ödlek, varsın haksızlığa uğradın ve davandan vazgeçtiğin için avanak, varsın iyilik meleği gibi dolaştığın için bunak desinler. Unutma ki yüreklerini kin, nefret, düşmanlık, ihanet, yalan ve fitne ateşiyle dolduranlar, dilleriyle fezaları keşfe çıksalar da hikayedir. Hadi silkin, hadi silkin ve kendine gel. Secdeye kapan ve gözyaşları içinde sıkça dua et. Duayı yüreklerinden kovanlar bir ömür boyu üşümeye mahkum olurlar. Sen sıkıca sarıl duaya. Gözlerinden samimiyetle akan her damla yerine ulaşır zamanla, unutma. Duam kabul edilmedi diye de hayıflanma. O mutlaka senin adına bir şeyler planlıyordur. Allah edilen duaları boş çevirmez bilesin. Bir de aklımdayken yazayım. İnsanları çok sev emi. Yaratılanı yaratandan ötürü sevmek duygusu var ya, işte o senin insanlıkta zirven olsun. Hayatta en değerli varlık sensin ve en kıymetli hazinen de yaşıyor olduğun sadece bu andır. Bundan geriye kalanlar mı? Dedim ya, işte onlar kocaman bir imtihandır. Namaz kılıp duaya kalkmıyorsa ellerin, hepsi senin gibiydi nasipsiz gidenler.